Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kayısı pestili yapacağız. Benim yaklaşık burada üç kilo kayısım var. Hemen ayıklamaya başlıyorum. Kayısılarımı bir bıçak yardımıyla ikiye bölüp çekirdeğini çıkarıyorum. Şu şekil bütün kayısılarımı temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, kayısılarımı temizledim. Şimdi tencereme alıp yarım su bardağı kadar su döküp üzerine pişireceğim. Gördüğünüz gibi kayısılarım pişti. İyice karıştırıyorum. Şimdi blender yardımıyla biraz kayısılarımı ezeceğim. Bu arada şeker yok içinde, nişasta da yok, sadece kayısılar var. Organik kayısı. Şimdi blender yardımıyla biraz karıştıracağım. Evet arkadaşlar, tepsime yağlı kağıt serdim ve kepçeyle doldurdum. Kayısılarım bereketli çıktı ve iki tepsi çıktı. Bir tepsi bu, bir tepsi de bu. Dışarıya güneşe bırakacağım, yaklaşık beş gün içinde kurur. Evet arkadaşlar, pestilim beş gün içinde kurudu. Rahatlıkla yağlı kağıdın üzerinde çıkıyor. Şimdi ince dilimlere ayıracağım ve sonra sarmasını yapacağım. Şu şekil ince ince küçük dilimlerle keseceğim. Sizler isterseniz bir makas yardımıyla da kesebilirsiniz. Şu şekil muska şeklinde ben saracağım. İçine ceviz koyup saracağım. Şimdi bir tanesini size göstereyim. Bir tane daha kesip göstereceğim arkadaşlar. Tersini çevirip içine çekilmiş ceviz koyuyorum ben. Sizler isterseniz cevizi de bütün bütün koyabilirsiniz. Şu şekil sarıyorum arkadaşlar.
Buradan da altına sokarak muska haline getirdik arkadaşlar. Hepsini şu şekil yapacağız böyle. Pestillerimi sardım. Muska.